Efeler sıfır dokuz bu sene ilk defa e, profesyonel liglerde yer alan bir takım. E, bununla birlikte özellikle bir e, kulüp başkanımız var, Sayın Eymen Atay. Gerçekten e, ben on iki on üç tane profesyonel takımda çalıştım. Altyapıya bakış açısı bu kadar olumlu ve altyapıya bu kadar değer veren ben bir başkan şu ana kadar görmedim. Çok net söyleyeyim. Bunu Bergama'da çalıştığım dönem aynı bizim belediye başkanımız Mehmet Gönenç'in desteği bu anlamda çok önemliydi.
Gönenç. Evet.
Aynı desteğin biraz daha fazlasını şu anda Sayın Eymen Atay'dan görmekteyiz. Burada özellikle e, altyapının çoğu antrenmanını gelip seyreden, e, deyim yerindeyse benden daha yakın çocukları tanıyan bir başkan, başkan ve bu başkanın orada antrenmanları seyretmesi, onları e, birebir ilgilenmesi, e, altyapıdaki çocukların moral ve motivasyonu oldukça artırıyor. Şu anda biz e, Efeler sıfır dokuz olarak on beş, on yedi, on dokuz takımlarıyla e, akademiliklerine katılıyoruz. E, burada özellikle dışarıdan transfer yerine kendi öncelikle öz kaynaklarımız ve kendi ilimizdeki takımların altyapılarından çocuklarla e, akademiliklerini oluşturma düşüncesi içerisindeyiz.
Öz kaynaklarıyla.
Özellikle bunun e, gereği olarak da önümüzdeki senede çok iyi bir on üç takımımız var. Bu on üç takımının e, işte yerel ligde bu sene oynatıp önümüzdeki senede on dört kategorisinde akademi ligine, yani on dört, on altı, on dokuz olarak devam edeceğiz.
on dörde.
Yani dışarıdan transferle akademi ligi takım oluşturmak yerine kendi öz kaynaklarımızdan e, çıkardığımız çocukları bu anlamda işlerine tabii ki e, bu anlamda Aydın küçük bir yer. E, bu anlamda o takımı oluşturabilmeyle anlam, e, ilgili eksik kalabiliyoruz. Ama bunu da işte dışarıdan iki üç arkadaşla e, takviye edip e, akademi ligi takımlarını oluşturacağız. Önü açık, hedefi iyi olan, gerçekten akademi liginde oynayan çocuklarımız var. Tabii ki bunlara yönelik e, çalışmalarımız devam ediyor. Burada öncelikle akademide antrenör eğitimi bizim için son derece önemli. İşte şu e, yaz nedeniyle yapılan arada antrenör eğitimi ile ilgili olarak iki haftalık süreci şey yaptık. Çok net şunu samimiyetimle söyleyeyim. Ben kendim Manisa Akademi mezunuyum. Benim kurs, e, benim antrenör bölümü hocam Tevfik Eroğlu. Tevfik Eroğlu biz seksen üç seksen, seksen üç yılında mezun olurken biz bir futbol müsabakasını analizini yapıyorduk, manuel analizini. altı altı buçuk kilometrelere varan bir mesafeler vardı. Şimdi günümüz futbolunda da on üç kilometrelere varan mesafeler var.
Yıl kaç yıl geçmiş? İşte seksen üç, doksan üç, iki bin üç, otuz sene geçmiş.
otuz sene.
otuz senede, kırk senede Türkiye futbolunun geldiği rakam yüzde yüz tempo ritim olarak artmış.
Senede.
Evet. Şimdi biz seksen üçte, seksen dörtte futbol eğitimini aldığımız kişi Türkiye Futbol Federasyonu Eğitim Dairesi Müdürlüğü yaptı. Sayın Tevfik Eroğlu. Gerçekten o çağa göre, o yıllara göre en iyi eğitim aldığımızı düşünüyorduk. Ama şimdi kırk yıl geçmiş, halen o bilgilerle yaşantımıza devam ettiğimiz zaman günümüz futboluna göre çok güdük kalıyoruz. Bunun için her gün kendimizi geliştirmek, yenilemek durumundayız.
Yenilemek.
İşte bu arada biz tüm antrenör arkadaşlarla, akademideki arkadaşlarla e, bu süreci çok iyi değerlendiriyoruz. Teorik altyapımızı, işte uygulama yeterliğimizi bu anlamda geliştiriyoruz ve çocuklarımıza daha iyi, iyi bir eğitim verebilmenin yollarını, çarelerini arıyoruz. Bu neyi beraberinde getiriyor? Çocukların daha iyi eğitim alması, onların gelişiminde katkı sağlıyor.